Canik'te bir apartmanın otoparkının istinat duvarının çökmesi sonucu altında kalan 5 araçta büyük hasar oluştu. Şiddetli yağışın etkili olduğu kentte Canik Mahmudiye Mahallesi'nde bir apartmanın otoparkının istinat duvarı çöktü. 5 araç çöken duvarın altında kaldı. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi. Otoparkın etrafına güvenlik şeridi çekildi. Polis bölgede vatandaşları duvar altlarındaki araçlarını çekmeleri konusunda uyardı.